Eğer kıyametin olduğu ana şahitlik ederseniz bir gün çok büyük bir sıkıntının içindesiniz demektir. Yani baktın dağlar uçuyor, Kur'an-ı Kerim'de anlatıldığı gibi denizler kaynıyor, denizler bir yandan yanıyor. Böyle bir şey görürsen eğer, pencereyi açtın, baktın dışarıya bir kıyamet var. Çok büyük bir sıkıntının içinde olduğunu gösterir. Buna daha sonra geleceğim. Şimdi arkadaşlar, kıyamet ne demek? Dünyanın ölümü, evrenin ölümü değil mi? Artık bütün insanlar kıyametin kopmasıyla birlikte ölüyorlar. Dünya dümdüz oluyor. Hayat bitiyor, artık yeni hayat başlıyor. Ahiret hayatı başlıyor. Burası geçici bir hayat, evet. Peki kardeşler, kıyamet ne zaman olacak bilinebilir mi? Kıyamet nasıl olacak? Hani o anda yaşanacak olan şeyler filmlerde gördüğümüz işte tsunamiler oluyor, öyle bir şey mi? Bu arada o filmler yani yanında çok basit kalıyor, öyle söyleyebilirim anlatmadan önce. İslami kaynaklar bu konuda ne söylüyor ve bilim bu konuda ne söylüyor? Bakın bilim de dünyanın bir gün kıyameti olacağını söylüyor, biliyor musunuz? Hani bilim İslamiyet'i referans alarak söylemiyor. Hani bilim işte Hazreti Muhammed böyle demiştir demiyor ama hani güneşin üzerindeki lekelerin büyümesi gibi bazı bilimsel olaylardan yola çıkarak bir gün dinen bir kıyamet kopmasa bile, ki kopacak, bilimsel olarak zaten dünyanın da bir ömrü var. Mesela senin bilimsel olarak bir ömrün var değil mi abi? 60 sene, 70 sene. Daha sonra biyolojik olarak yaşayamayacaksın belli bir olaydan, belli bir şeyden sonra. İşte dünya dediğimiz kürenin de bir ömrü var bilimsel olarak. Onu ele alacağız. İlginç bir konu aslında. Şimdi kıyamet ne zaman kopacak sorusuna gün, tarih, ay olarak size birisi tarih veriyorsa bilin ki yalan söylüyor. Çünkü kıyametin vaktini kesin olarak kimse bilmez abi. Bu mugayyebat-ı hamseden sadece Allah bilir bunu. Allah bunu bir hikmete binaen kullarına bildirmemiş. Ne zaman kıyametin kopacağı konusunu. Yani sebebi ne olabilir diyorsanız işte 2200'de mesela kıyamet kopacak diyelim. 1000 yılında yaşayan adam ondan bir dehşet alamaz. Kıyamete oho der. Veya kıyamete çok yakın bir yıl kala yaşayan bir adam çok büyük bir travma yaşayabilir. Bütün ailesi, herkes kıyameti görecek gibi. Cenab-ı Hak onu mugayyebat-ı hamsesinden söylüyor Kur'an-ı Kerim'inde. Ama kıyametin kesin tarihini kimse bilemez ama kıyametin yakın mı yoksa çok uzak mı olduğunu anlayabiliriz. Nereden anlayabiliriz? Kıyamet alametleri, kıyamet belirtileri. Ben şöyle bir baktım, kıyamet alametleri yani yakın alametler, orta alametler, abi neredeyse hepsi çıkmış. Çok az kalmış yani. Mesela diyor ki bir tanesinde zinanın aleni hale gelmesi. Çıktı mı? Çıktı. Gasp olaylarının çoğalması, sıla-i rahim yani anne baba akrabanın onları ziyaret etmek, bunun kesilmesi diyor. İlimin para ve dünyalık için öğrenilmesi, ahiret amelleriyle dünyayı talep etmek. Bir sürü alamet var.
Neredeyse hepsi çıkmış. Yani bunlara bakarak size şunu söyleyebilirim. Kıyamet çok uzak değil. 100 sene sonra olabilir, 200 sene sonra da olabilir, bugün de olabilir, 1 saat sonra da olabilir. Çünkü alametlerin tamamına yakını çıkmış kardeşler. Ya düşünebiliyor musunuz? Ben şöyle bir tefekkür ettim kıyamet anını. Abi düşün, evindesin, gelmişsin yorgun bir şekilde uzanıyorsun. Böyle bir ses, bir şeyler geliyor. Dışarıda bir hareketlilik var. Belki bir magmadan böyle bir ses gelir ya böyle. Şöyle bir pencereyi bir açıyorsun. Gökyüzüne bir bakıyorsun. Dağlar havada uçuyor. Denizler kaynıyor, denizlerden ateşler çıkıyor. İnsanlar birbirinden kaçıyorlar ve çığlıklar atmaya başlıyorlar. Herkesin böyle sağa sola sığınacak bir yer bulamadığı, sığınağın bile güvenli bir yer olmadığı dehşetli bir anı görüyorsun o anda. Yani o anı böyle hayal etmek bile insanın tüylerini böyle diken diken ediyor. Arkadaşlar bakın, dünya dümdüz olacak. Hani biz dünyayı ilk devraldığımızda Adem Aleyhisselam zamanında dünya dümdüzdü. Sonra ne yaptık? İşte piramitler yaptık, yapılar yaptık, gökdelenler yaptık, biraz kirlettik, biraz pislettik ya. İşte onlar yıkılıyor, dünya dümdüz oluyor, ilk haline yaklaşıyor. Bakın kardeşler, dünya dümdüz olduğunda o anı bir hayal etsenize, kıyamet anını. Abi her şey dümdüz ya. Fotoğraflarım vardı böyle telefondan silmeye kıyamadığın ya. Bugün onların bir anlamı yok. Çünkü kıyamet kopacak ve onlar anlamsız hale gelecek. Böyle not aldığın kitapların vardı. Fosforlu kalemle çizmiştin. Derslere kafa patlatmıştın ya, yok artık. Onların bir anlamı yok. Kariyer basamaklarını tırmanıyordun ya. Ne basamağı abi, her şey yarım kaldı bugün. Bitti, kıyamet geldi. Herkesin to do listinde yapacak bir şeyleri vardı ve çok önemliydi. Kıyamet kopunca bunların hiçbir anlamı kaldı mı kardeşim? Kırgınlıklar. Bugün kıyamet koptu, bir anlamı kalmadı. Kızgınlıkların bir anlamı var mı? Yok. Ve kıyamet anında kundakta bebekler de olacak kardeş. Çocuk yeni doğmuş, bebek yeni doğmuş, kundakta. Kıyameti görecek. Başka? 25 yaşında bir çocuk vardı, 20 yaşında bir kızla evlendi ve uçağa bindiler, bavullarını aldılar, balayına gidiyorlar, çok heyecanlılar. Uçağın penceresinden aşağıya çocuk baktığı zaman beti benzi atıyor. Çünkü kıyamet kopmaya başlamış. Ortalıkta insanlar birbirinden kaçıyor, arabalar birbirine girmiş. Artık dağların havada uçtuğu bir olaydan bahsediyoruz. Banka hesabında 1 milyon lira para var. Anlamı var mı kardeşler? Bak her şey, dünya dümdüz oluyor ya, hayaller de dümdüz oluyor, fikirler de dümdüz oluyor. Çocukken sallandığın bir salıncak vardı mahallende, hatıralarla doluydu ya. O salıncak malıncak hatıralar hepsi uçuyor gidiyor. Canın kadar sevdiğin insanlarla birlikte dümdüz oluyorsun kıyamette. Eğer bu anlattığım anlara şahitlik edecekseniz, ederseniz, edersek çok büyük bir sıkıntı var demektir. Yani bunları gördün ya, açtın pencereyi, dışarı çıktın ve kıyametin gerçekleştiğini gördün. Yani deprem gibi bir şey değil. Kıyametin gerçekleştiğini gördün. Çok büyük bir sıkıntı var demektir. Neden? Çünkü bizim kaynaklarımıza göre, hadis-i şeriflere göre kıyamet Kafirin başına kopacak. Kıyamet kopmadan önce Cenab-ı Hak müminlerin ruhunu kabz edecek. Ruhunu alacak. Önceden Cenab-ı Hak müminlerin ruhunu aldığı için kıyamet geldiğinde kıyameti sadece kafirler yaşayacak. Nereden biliyorsun diyorsan, bu Risale-i Nur'da yazıyordu, ben okumuştum. Hadis-i şerif kaynaklıymış orada anlatılan şey. Şunu söylüyor, Tirmizi kaynaklı bir hadis. Lütfen çok dikkatli dinleyin. Çocuklar tamam mıyız buraya kadar? Kıyamet kimin başına kopacak? Kafirin. Yeryüzünde Allah Allah diyen oldukça kıyamet kopmayacak. Yani müminler bir parça önce ruhları kabzedilecek. Kıyamet olduğunda müminler dünyada yaşıyor olmayacak. Tamam mı? Allah Allah diyen oldukça kıyamet kopmayacak. Efendimiz söylüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Buhari kaynaklı diğer bir hadisi. İnsanların en şerri, en kötüsü yaşadıkları halde kıyametin kopmasını görenlerdir. Üçüncü, Müslim kaynaklı bir hadis. Bu çok ilginç. Ben bunu araştırırken ilk kez gördüm. Çok şaşırdım. Şey anlatıyor, hani İsrafil sura üflüyor. Onun öncesini anlatıyor. Daha sonra Allah yumuşak bir rüzgar gönderir. Bakın arkadaşlar, çok dikkatle dinleyin. Daha sonra Allah yumuşak bir rüzgar gönderir ve kalbinde zerre miktar iyilik ve iman bulunan herkesin canını alır. Bu ne zaman? Kıyametten önce. Önce Allah bir yumuşak böyle bir rüzgar gönderiyor. Müminler vefat ediyor. Sonra ne olacak? Geriye tamamen şeytana itaat edenler, putlara tapan insanların en şerirleri kalır. En şerlileri, en kötüleri kalır. Ve onlar bu haldeyken sura üfürülür. İsrafil aleyhisselam iki kere sura üfürüyor. Birincide kıyamet kopuyor. İkincide herkes tabii insanlar ölmüşler. İkinci sura üflendiği zaman insanlar diriliyorlar. Artık mahşer, hesap, sırat, bütün olayların gerçekleştiği, insanların cennet ve cehenneme doğru yolculuğa çıkacağı olay başlıyor. İkinci sura üfleneceği zaman. Birinci sura üflediği zaman İsrafil aleyhisselam kıyamet. Şimdi kardeşler tekrar okuyorum. Çok enteresan değil mi bu hadis-i şerif? Yani Allah yumuşak bir rüzgar gönderiyor. Hayal edelim. Dünyada yaşıyor insanlar, müminler var, işte kafirler var, müşrikler var. Allah yumuşak bir rüzgar gönderiyor ve bu yumuşak bir rüzgar estiği zaman müminler vefat etmeye başlıyor. Pıt pıt düşmeye başlıyorlar sağda solda evde. Müminler ölmeye başlıyor bir anda. Tabii artık o olduktan sonra onu görünce artık iman etmen bir şey ifade etmeyebilir. İmtihan sırrı kalkar. Hani bütün müminler ölüyor ve kafirler ayakta, müşrikler ayakta. Neden? Cenab-ı Hak onların başına kıyameti koparacak. Ve daha sonra dünyanın en şerlileri kalıyor ve sura tekrar üfürülüyor ve kıyamet kafirin başına kopuyor. Hani az önce anlattığım şey, pencereden bakıyorsun kıyamet kopmuş dediğim olayda neden bunu görüyorsan sıkıntı büyük dediğimi anlıyorsunuz değil mi kardeşler? Abi çok kötü bir şey ya. Ben şöyle bir tefekkür ediyorum, hayal ediyorum. Ben kıyametten önce işte yaşıyorum. Rüzgar geliyor. Düşünsene şöyle bir şeyi. Rüzgar geliyor, müminler etrafında vefat ediyorlar ama sen <laughs> ayaktasın.
Ölmüyorsun abi, kafayı yemez mi insan ya? Müminler ölüyor. Bir dakika ya, ben hakiki manada iman etmedim mi? Ben niye ölmüyorum? Çok kötü bir senaryo. O an böyle içine böyle bir yangının düşüp böyle pişmanlığın yüreğini yakacağı, kalbinin güm güm atacağı bir olay var. Ben niye ölmüyorum abi? Ve kafirler ayakta. O an kafirlerin birbirine olan bakışlarını görmek isterdim. Düşünsene, ne oluyor? Bunlar niye öldü? Oh, bir dakika, İslami kaynaklarda kafirin başına kıyamet kopacak diye bir şey vardı. Acaba doğru muydu? Diyor ve kıyamet ya o zaman ya belli bir zaman sonra onların başına kopuyor. Çok acayip bir şey. Böyle bazen bu tarz şeyleri anlatınca insanlar ütopik buluyorlar. Ya çok akla uzak ya. O bu ne? Zeus'un heykeli, Zeus'un hikayeleri gibi bir şey mi? Güzel kardeşim, bu anlattığım şeyi ütopik bulma. Neden? İslami kaynaklarda geçiyor. Neden? Sen bir damla spermdin. Bir damla bak. Şu su gibi bir spermdin, bir insana dönüştün. Bütün vücut sisteminle, hatta benim şu anlattıklarımı anlayacak bir ruha sahip mükemmel bir şeye dönüştün. Bu ütopik değil mi? Veya dünya hiç yoktu, insanlar hiç yoktu. Allah yoktan dünyayı yarattı. Gökkuşağı, kuşlar, böcekler, sineklerdeki aerodinamik sistem, mükemmel bir dünya yarattı. Bu ütopik değil. Bunlar mı ütopik? Bütün bu yaşadığımız şeyler şu ana kadar nasıl gerçekleştiyse, ütopik olmadığını gördüysek, Allah bizi bir damla spermden yarattıysa, o zaman bütün bunların olması ütopik değil, hatta daha önceki yaratılışımıza göre daha kolay şeyler. Devam ediyoruz kardeşler. Kıyamet anı. Böyle gözünüzle görmek ister miydiniz kıyamet anını? Böyle izliyorsun. Hani tabii o anı yaşamak demiyorum. O anı yaşıyorsan zaten kafirsin. Ama böyle şu anda mesela böyle bir imkanım olsa tak böyle bassam size kıyamet anını böyle izletsem ister miydiniz? İsteyenler var, istemeyenler var. Şunu söyleyeyim. Hani bizim ruhumuz önce kabzedilecek inşallah mümin olarak ölürsek ya, ama yine nerede olursak olalım ölsek de kıyameti Cenab-ı Hak izletiyor. Görüyoruz yani o koşuşturmalar, o olayların hepsine şahitlik edeceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi var bununla ilgili. Diyor ki her kim gözleriyle kıyameti görmek istiyorsa Tekvir suresi, İnfitar suresi, İnşikak suresini okusun diyor. Çünkü bu surelerde kıyameti Cenab-ı Hak anlatıyor. Kur'an-ı Kerim'de bayağı yer var. Ben de Kur'an-ı Kerim'de kıyametin anlatıldığı yerleri topladım. Hac suresi, Zümer suresi, Tekvir suresi, birçok sureden topladım. Şimdi okuyacağım her şeyin kaynağı ayeti kerime. Hazır mısınız? Kıyameti başlatıyoruz abi. Tek tek neler olacağını anlatıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kıyamet sura üflenince başlayacak. Kulakları sağır edecek bir ses. Nasıl bir ses olabilir ya kıyamette? Kulakları, hani duyuyorsun ya, gürültülü bir ses duyuyoruz ya bazen. Kulağını sağır edecek bir ses, korkunç bir sarsıntı nedeniyle deprem gibi bir şey oluyor. Belki bir magma sesi Diye aşağıdan bir ses geliyor. Emzikli kadınlar kucaklarındaki çocukları unutacak. Ya bir anneye kundaktaki çocuğunu unutturacak nasıl bir olay olabilir? Ne kadar dehşetli. Hani filmlerde izliyoruz ya, tsunami falan oluyor böyle kıyamet. Arkadaşlar o çok basit bir şey. Burada çok daha büyük bir olaydan bahsediyor. Ya aklım almıyor abi. Anne kundakta çocuğu var, onu düşünür değil mi? Öyle bir olay yaşanıyor ki dünyada anne kundaktaki çocuğunu unutuyor. Neye göre? Ayete göre. Başka? Hamile kadınlar bebeklerini düşürecek. O şok etkisiyle bebeği düşüyor. İnsanlar sarhoş gibi olacaklardır diyor Hac suresinde. Hani dışarıda insanlar var ya, o kıyameti yaşayan insanlar böyle sarhoş gibi, böyle sersemlemiş gibi olacaklar diyor. Allahu Ekber ya. Devam ediyoruz Me'ariç suresiyle. Gök erimiş maden gibi. Dağlar atılmış yün gibi. Dağlar yün gibi. Kimse dostunu soramayacaktır. Ya çok ilginç değil mi şu? Kimse dostunu sormuyor. Yani o an, o kıyamet anında anne kundaktaki çocuğunu unutuyor. Sen işte Ahmet nerede, annem nerede, babam nerede? Öyle bir telaş, öyle bir koşuşturma, öyle çığlıklar var ki, o kadar çok anlamlandıramadığın şeyler var ki etrafında, ne oluyor ya dediğin şeyler var ki. Ne arkadaş ne dost. Yani bu dünyada bazen insan dostlukları için ahiretini yakıyor değil mi? Bazen bir sevgili için ahiretini yakıyorsun. Ya ne var abi, elini tutuyorum, sarılıyorum ya diyorsun ama nikahın yok. Ya dostum bak orada ne dost kalıyor, ne sevgili kalıyor, ne bir şey kalıyor. Devam ediyoruz ayet-i kerime. Gök yarılacak, yıldızlar dağılıp dökülecek, denizler fışkıracak, kabirler alt üst edilecektir. Biliyorsunuz mezarlıklarda insanlar üst üste gömülürler. Bir 50-60 sene sonra üstüne biri, üstüne biri. Öyle bir sarsıntı oluyor ki aşağıda kabirler birbiriyle, kemikler birbiriyle çarpışıyorlar. Devam ediyoruz ayet-i kerimeyle. Gözler dehşetten kamaşacak, ay tutulacak, güneş ve ay kararacak. Güneş tutulmasında böyle oluyor ya, ay işte geliyor, bir anda gece oluyor birkaç saniyeliğine. Onun gibi böyle bir kararma olacak kıyamet anında arkadaşlar. Ama dediğim gibi eğer bu anlara şahitlik ediyorsak sıkıntı büyük. Allah muhafaza. Yani Cenab-ı Hak o rüzgarla canı alınanlardan, müminlerden eylesin bizi. Güneş ve ay kararacak. Çok ilginç bir ifade geliyor. İnsanlar kaçacak, sığınacak bir yer bulamayacaktır. Abi normalde bir olay olduğu zaman ne yaparsın? Mesela deprem olsa hemen gidersin, etrafında binalar olmayan bir yere gidersin değil mi? Ya gittiğin yerde de sıkıntı var abi. Sığınağa mı ineceksin aşağıda? Orada da sıkıntı var. Yani dağların uçtuğu bir olaydan bahsediyoruz. Güvenli hiçbir yer yok. Nasıl bir düşünce ya? Ya bir yere kaçalım.
Abi nereye kaçacaksın? Nereye sığınacaksın? Hiçbir şey yok. Allah'ım yarabbim. Vallahi o kadar böyle hani kalben o kadar çok dehşet aldım ki yani şu anları yaşamak. Ayet devam ediyor. Tekvir suresiyle devam ediyoruz. Dehşetten 10 aylık gebe develer bile salıverecek. Yabani hayvanlar bir araya toplanacak. Depremlerde genelde bu olur. Denizler kaynatılacak. Nefisler çiftleşecek. Gök sıyrılıp düşecek. Cehennem alevlendirilecek. Cennet yakınlaştırılacaktır. Vallahi zor okudum ya. Okuması, yaşamayı kastetmiyorum bak. Yaşamak ne kadar zor siz düşünün. Ben okurken, ben hayal ederken zorlandım. Tefekkür ederken zorlandım. Allahu Ekber. Ve bakın arkadaşlar, İslami olarak bir kıyamet kopacak ama bilimsel olarak da buna yakın bir şey olacak. Hani bilim İslam'ı referans almıyor ama yine bir kıyametin olacağını söylüyor. 1 milyon sene sonra, 10 bin sene sonra. Bilimsel olarak da arkadaşlar 3 tane tahmin var. Güçlü tahminler. Birinci senaryoya göre büyük donma, Big Freeze dediğimiz bir olay gerçekleşecek. Bu teori şunu söylüyor. Evren biliyorsunuz genişliyor. Yani Big Bang dediğimiz büyük patlama gerçekleşiyor ve evren genişlemeye başlıyor. Şu anda dünya içinde bir yerlerde. Şu anda mesela bu sohbeti yaptığımız dakikada da evren genişlemeye devam ediyor. Sabit bir evren modeli yok. Evren sürekli, yıldızlar, bütün galaksi sürekli genişliyor. Bu teoriye göre evrenin genişlemesinin durmaksızın devam ettiğini ve sonunda enerji ve yoğunluğun çok düşük seviyelere inmesine neden olduğunu ileri sürüyor. Yıldızlar genişleme sonucunda birbirinden uzaklaşıyor, enerjileri tükeniyor, evren de soğuk ve ölü bir hale geliyor. Bu birinci teori. İkinci teori büyük yırtılma. Açıklamayayım. Üçüncü teoride ısı ölümü dediğimiz entropi ile alakalı bir mesele var. Yani bilim adamları da şunu söylüyorlar. Bir gün sahip olduğumuz her şey, gökdelenlerimiz, metrolarımız, dünyada bize ait olan her şey yerin altında kalacak, kıyamet kopacak ve dünya hayatı bitecek diye bilim dünyası da bunu izah ediyor. Tabii ki hani büyük donma olmadan önce Cenab-ı Hak kıyameti koparabilir. Anlatabildim mi? Yani illa bu bilim adamlarının söylediklerinden bir tanesiyle Cenab-ı Hak kıyameti koparacak diye bir şey yok. Gezegenler dönüyor, doğru mu abi? Güneşin etrafında. Bir tane gezegene Allah yörüngenden çık emrini verse veya dünyada oksijen dengesi var. Çok hassas bir denge. Oksijenin dengesinde bir %10'luk bir değişiklik olsa dünya hayatı bitiyor. Anlatabildim mi? Cenab-ı Hak için çok kolay. Dolayısıyla kıyameti koparmak nasıl olacak, nasıl başlayacak bilmiyoruz. Ama ayet-i kerimeler bize bu işin nasıl olacağıyla ilgili güzel bilgiler veriyor. Peki kardeşler, kıyameti anladık mı? Kafamızda biraz canlandı mı? Ve bakın şimdi çok güzel bir söz var. Asıl kıyamet kişinin kendi ölümüdür diye bir söz var. Kıyamet ne zaman kopacak? 500 sene sonra, 600 sene. Asıl kıyamet ne biliyor musun dostum? Seni 20-30 sene sonra ölünce zaten senin kıyametin kopuyor. Hani sen ölünce bir kıyamet daha sana vurmuyor. Sen ölüyorsun artık. İsterse kıyamet 1000 yıl sonra kopsun. Bazen böyle kıyamet konuları, bu gibi böyle esrarengiz konuları araştırmakta Aşırıya kaçan arkadaşlar oluyor. Bir giriyor sağa sola Google'a, bir dakika abi kıyamet ne zaman kopacak, hangi saatte kopacak, nasıl olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Hatta bazen şöyle şey, buna yakın şeyler oluyor. İkindi namazın ezanı okunuyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber, araştırma yapıyor paşam. Ne oldu? Devam ediyor. Kıyamet ne zaman, nasıl olacak? Akşam ezanı okunuyor, devam ediyor. Ne yaptın sen? Namazı kılmadın. Peki neyle meşguldün namazı kılmazken? Kıyametin ne zaman kopacağını araştırıyorum abi. Güzel kardeşim, bu senaryoya göre kıyamet koptuktan sonra sen kötü bir yere gidiyorsun. Anlatabildim mi? Bazen insan bir takım şeyleri abartarak asli vazifesini kaçırabiliyor. Senin ölümün var abi. Kıyamet 500 sene sonra kopsa da senin ölümün var. Sen ne yapacaksın? Sen kendini unutuyorsun. İşte insanın da kendini manevi check-up'a sokması lazım. Nasıl olacak peki? Var mı öyle bir cihaz? Ben alayım mı birinizi check-up'a? Alamam ki. <laughs> Bak gönüllüler çıktı. Çocuklar çıktı ama bak büyüklerden hiç el yok, görüyor musun? Adamın sıfır günahı var. Abi buyur. Ne yapacaksan yap yani. Hiçbir günahım yok yani. Check-up'a ben sizi sokamam. Çünkü ben sizin günahlarınızı, kusurlarınızı, kalbinizden geçen meyilleri, bunları bilmiyorum. Ama seni check-up'a girmenin bir yolu var. Bunu ancak sen yapabilirsin güzel kardeşim. Çünkü sen biliyorsun kendini. Şöyle bir bakıp kendinle yüzleşip hatalarını fark etmeye çalışarak, evet ya kaza namazlarım var her şeyden önce. Ben ne kadar masum olabilirim ki? Evet ya benim şöyle günahlarım var gibi insan böyle kendini böyle biraz check-up'a sokmalı. Bakın arkadaşlar, dünyada günde yaklaşık 150 bin insan ölüyor. 150 bin tane insanın kıyameti koptu bugün bak. 150 bin insanın kıyameti koptu. 3 tane stadyum dolusu insan düşünün ve bir anda o insanların fişi çekilmiş gibi bir anda yere yığıldığını düşün. Bugün öyle bir şey oldu. Dün de öyle bir şey oldu. Evvelsi gün de öyle bir şey oldu. Her gün 3 stadyum dolusu insanı canını Azrail Aleyhisselam alıyor. 3 stadyum dolusu kıyamet kopuyor. Ve bir gün bizim de kıyametimiz kopacak. Ya ben iki şeye çok şaşırıyorum abi. İki şey beni çok şaşırtıyor. Anlayamıyorum. Lütfen bana yardımcı olun anlamam konusunda. Bir, ben Müslümanım deyip ölüm yokmuş gibi yaşayan insanlar. Müslüman mısın? Müslüman. Evet. Ölüm var mı? Evet. Hepimiz öleceğiz birader bir gün. Tamam. O zaman birader bu kadar gözünün önünde net olan bir şeyi, anneni gömmüşsün, babanı gömmüşsün, dedeni gömmüşsün, mezaristana gitmişsin. Bu kadar çıplak olan bir hakikati sanki yokmuş gibi yaşayabilmeyi nasıl becerdin? Bunu kendi nefsime de söylüyorum. Çünkü hayatımın ilk başları özellikle çok iyi değil. Bir 5 senelik ciddi bir gaflet hayatım var. Yani Fatih nasıl yaptın bunu ya güzel kardeşim? Hani bu kadar mezaristanların olduğu bir ortamda dedenin gömüldüğünü, anneannenin gömüldüğünü bildiğin halde nasıl böyle hayatını sürdürebildin Allah yokmuş gibi günahlar peşinde sağda solda? Bir bunu anlayamıyorum. Kendimi nasıl kandırdığımı hatırlamıyorum. İkincisi ateistler. Ölüm var mı? Var. Hepimiz öleceğiz birader. Bunu ben de kabul ediyorum diyorlar. Doğru mu? E peki güzel kardeşim, ölümün olduğu bu dünyada öldükten sonra ne olacaksın? Öldükten sonra yok olacağım. Sevdiklerimin hepsi de yok olacak. İşte buna inanan bir insan nasıl rahat güzel bir şekilde hayat konforunu devam ettirebiliyor? Bir de bunu anlayamıyorum.
Anlatabildim mi? Ölüm var, öldükten sonra yok olacağım diyor. Bu olacak mı %100? Evet, %100 bana olacak bu. Birader nasıl rahat rahat hayatına devam ediyorsun ya? Kafayı yemen lazım. Kafanı duvarlara vurman lazım. Anneni bir daha görememek ne demek ya? Babanı hiç görememek, çocuğunu hiç görememek ne demek? Bunu anlayamıyorum. Bir yerde de şunu söylüyor Bediüzzaman Hazretleri. Ölüme yakın oldukları vakit diyor, birden hissederler diyor. Şimdi kendini kandırıyor ya. Sağda solda işte ne bileyim sinemaya gideyim. Yani bana ölümü unutturacak olan her şeyle meşgul olayım. Niye? 3 sezon dizi buldum. Hadi şimdi kendimi buna gömeyim. Bunları izlerken, o Prison Break'te 3 sezon dizi izlerken o kadar çok filme dalıyorsun, o kadar çok seni sürüklüyor ki. Ya öldükten sonra biz yok, o düşünceler yok. Bir onunla, bir onunla, bir onunla ama ölüme yaklaşınca ne oluyor? Etrafındaki zevkler gidiyor, insanın şehveti gidiyor, yediği kebabın bile lezzeti azalıyor, hastalıklar, ilaçlar, doktor, bütün sevdiklerinin ölmüş olması, bütün bu acılar etrafını sarınca işte o zaman bu acıyı hissediyorlar. Ben bir ara araştırdım. Gençlerle yaşlılar arasındaki ateizm istatistiğine baktım. Yaşlanınca ateizm oranı düşüyor. İşte bu düşüncelerden dolayı daha fazla araştırmaya başlıyorlar ve bir dine inanmaya başlıyorlar. Hristiyanlık veya İslamiyet birine inanıyorlar. Evet kardeşler, durum böyle. Bunlar yaşanacak beyler. Bunlar hikaye değil. Bunlar Zeus'un, Poseidon'un hikayeleri değil. Daha önce bu dünyaya nasıl geldik? İnanılmaz bir şey oldu. Öldükten sonra da böyle inanılmaz bir şeyi yaşayacağız. Ama rıza dairesinde, Allah yolu dairesinde yaşadığımız zaman harama, günaha, işte açık saçık kadınlara bakmak, affedersiniz pornografik film izlemek veya içki içmek veya kumar oynamak, iddia doldurmak filan bu tarz şeyleri hayatımızdan çıkartırsak, 5 vakit namaz gibi, oruç gibi böyle güzel alışkanlıkları kendimize yerleştirirsek şundan emin olabiliriz ki Allah'ın izniyle o rüzgar gelecek, bizi alacak ve çok güzel bir yere götürecek inşallah. Sura üflenmesiyle gözlerimizi açacağız ve diyeceğiz ki elhamdülillah, artık sınav yok, artık ödev yok çocuklar, çek yok, senet yok, fatura yok, hiçbir şey yok. Artık ebediyen mutlu olmak üzere ebedi bir cennete gireceğiz demektir. Allah bizi onlardan eylesin. El Fatiha.